Rüyada turp görmek ne anlama gelir? Rüyada turp görmek, helal rızka, dini görevlerinizi yerine getirmeye, hayırlı bir iş yapmaya, bol rızka, emeklerinizin karşılığını almaya, iyi insanlarla beraber olmaya, kazançlı işler yapmaya delalet eder. Rüyada kırmızı turplar toplamak ise iş hayatınızda sayılan ve sevilen bir kişi olacağınıza, önemli bir mevkiye gelmeye, problemlerinizin çözüleceğine delalet eder. Rüyada siyah ve yeşil turplar toplamak ise rüya sahibinin problemlerini akıl yoluyla çözmeye, maddi manevi sıkıntılardan kurtulmaya, sağlığınıza dikkat etmeniz gerektiğine delalet eder. Rüyada siyah turp görmek ise rüya sahibinin yeni bir iş ortamına gireceğine, kazancınızın artmasına, yeni bir gönül ilişkisine, bekarlar için evliliğe delalet eder. Rüyada yeşil turp görmek ise rüya sahibinin kısa süre içerisinde büyük kazançlar elde etmeye, rahat bir hayat sürmeye delalet eder. Rüyada turp sökmek ise rüya sahibinin hayırlı işlere gireceğine, tarla veya bahçede turp sökmek ise muhtaç kimselere yardım etmeye delalet eder. Rüyada turp tarlası görmek ise rüya sahibinin hayallerini gerçekleştirmeye, mutlu olmaya, arzuladığınız şeylere kavuşmaya delalet eder. Rüyada turp ekmek ise rüya sahibinin yapmış olduğu işlerde başarılı olmasına, sıkıntılardan kurtulmaya delalet eder. Rüyaların en doğru yorumunu yüce yaratıcı bilir. Hayırlı ve güzel rüyalar görmeniz dilek ve temennisiyle kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı ve dostlarınızla paylaşmayı unutmayınız.